Herkese merhabalar arkadaşlar. Dila'yı kaybettim.
Aa! Aa!
Her şey büyük.
<laughs> Dila!
Hem de çok büyük. Hadi izleyelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım. Niye? Çünkü her şey çok büyük olacak.
Neden? Aa!
Ayı kadar değil ama çok çok büyük.
Aa! Tamam.
Hadi başlayalım. Hazır mısın?
Merak ettim. Başlat.
Ben de merak ettim.
Ha.
Hazır sen başladım. Şimdi kızcağız ama büyük olacak demiştim sana.
Oo! Oo!
Bu nasıl bir büyüklük?
<laughs> Ay ay ne yapıyor?
Bu ne? Jelibon. Bir dakika, göz jelibonları var ya dış ses, hani almıştık yurt dışından ondan.
Isırıyor. Ay. Ay.
Ee, bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya?
<laughs> Fena.
Bu nasıl makarna?
Oo, makarna.
Böyle fiyonk makarna denir buna. Evet ama fiyonk bu kadar arkadaşlar.
Oy oy oy.
Bu kadar.
<laughs> Bundan yiyesim geldi.
Bak bu kadar. Benim yesim gelmedi. Doyarım arkadaşlar. Ben bir taneyle doyarım şahsen.
Aa, kapıya bak, çok büyük.
Kapı kolunun büyüklüğü.
Ama kadın da büyük.
Ka- Hayır.
Aa yok.
Bir dakika. Kapı gerçekten kocaman.
Aa!
Bu arada kolu da kocaman arkadaşlar.
Aa! <laughs> Çok iyiymiş.
Her şey çok büyük olacak demiştik size.
Bu ne?
Balon. Bak şimdi altı foot diyor.
Şişiriyor. Ha.
Yani altı metre gibi bir şey mi acaba?
Evet galiba. altı fut mu?
<gasps> Bu nasıl bir balon mu bu geldi?
Oo, o da kadar. Allah patladı.
Patladı gitti vallahi arkadaşlar.
<laughs>
Patladı gitti vallahi çok güzel.
Aa!
Bu nasıl bir çikolata?
Koreli kızlara bayılıyorum ya.
Çikolata.
<laughs>
Öyle mi diyorsun? <laughs> Öyle mi diyorsun sen?
Bak bak. <laughs> Çikolata yedi.
Ha, çikolata. Bir dakika, bir dakika.
Ha.
Çikolata.
Aa!
<laughs> Evet.
Dila bu ne?
Bu ne? Aa, bu şey.
Aa, şey emzik şeker.
Ee, emzik şeker. Aynen öyle.
Aa!
Ama yüzük şeklinde de aynı zamanda.
<laughs>
Yüzük emzik şeker. Garip bir şey yani. Bu da ne biliyor musun?
Bu ne?
Kompleks. Hani böyle kutu kompleksler olur ya.
Nasıl? Aa, sabah yediğimiz sütün içine koy.
Şu kadar. Evet, şu kadar olur.
Bu ne büyük bu kadar?
Bu kadar. Bu kadar. Çünkü her şey büyük ses.
<laughs> Bu ne büyük?
Çok iyi. Çok güzel. Hmm, lezzetliydi.
Aa, adam elinden süt damlıyor ya.
Çok lezzetli bence arkadaşlar.
<laughs>
Bayıldı çünkü gitti vallahi.
Bu ne? Aa, ruj.
Ruj.
Ay.
Ruj bak bak.
<laughs>
Aa, çok yakıştı ama birazcık tavşana mı benzedi, neye benzedi?
O var.
Oh yeah yeah yeah.
Aa, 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 aa. Ekranım da sallandı var.
<laughs> Bunlar ne?
Bu çok güzel.
Çanta mı?
Disney'in kocaman maskeleri.
Aa, maskeler.
Hem de bu kadar arkadaşlar.
Oo, çok iyiymiş.
Takasım geldi, alasım geldi. Ama Türkiye'de var mı?
O, o kart oyun.
Ya. Bu da kart.
<laughs>
O kadar, bu kadar olur normalde. Bak bu kadar arkadaşlar. Bak bu nasıl havası kadar.
Aa bak bak.
Onu bastım devirdim valla.
Nasıl oynuyorlar ona kartı?
Şu var mıdır? Tür ya Türkiye'de bulsak alsak var.
Aa, çok iyiymiş.
Ya da yapsak. Yapalım mı ses?
Yapalım.
Yapalım. Ah, hamburger.
Bu ne? Aa, ham, gerçek hamburger mi o?
Ha, gerçek tabii ki de adam gülüyor.
Yastık sandım.
Ne yaptı? Gülüyor adam.
<laughs> Aa, Popitini almış okula gidiyor.
Arkadaşlar normalde popitler çantaya takılır ya böyle oynamak için teneffüslerde falan. Bu da çantasına takmış ama popit daha büyük çantada.
<laughs> Ben küçükken ana sınıfa popit götürüyordum.
Yalan söyleme.
Herkese heh, hava atıyor.
Senin zamanında popit mi vardı?
Aha!
Niye söyledin?
Yalancı! Senin popitin mi vardı?
Niye söyledin?
Benim popitim yoktu arkadaşlar. Benim bizim neyimiz vardı ki vallahi anahtarımız vardı.
<laughs>
Başka bir şeyimiz yoktu. Bu ne?
Aa, diş fırçası.
Otomatik diş fırça bak. Çak çak çak.
Şak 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 şak.
Ne?
Ay, bunu hiç sevmiyorum.
Ya ooo, inanmıyorum.
Oo. <laughs> Ha, fırçalayacak mı?
Bu nasıl? Bak şimdi izle. Geliyor mu?
Elektrikli mi? Aa, <laughs> nasıl fırçaladı ya?
İğrenç be, iğrenç.
<laughs>
Kız git git kapat, vallahi bozacağım arkadaşlar.
Çok iyiymiş. Ah, jelibon.
Jelibon mu?
Ay eritiyor.
Seni ben yerim. Küçük ayı jelibonlar var ya arkadaşlar, onu eritiyor.
Waffle makinesinde eritti.
Waffle makinesi kaç dakikada eriyecek diye bak.
Aa, aa rahatladım diye.
Aa. Eser kalmadı jelibondan.
<laughs> Oy.
Çünkü o artık... <laughs> Bu ne be?
Bu ne?
Bir an hayvan sandım.
Aa şişme. Şişme bebek.
Ama ne şişme bebeği, şişme oyuncak ama bu nasıl kocaman bir şey.
Ay şişme oyuncak. <laughs>
Bahçeye alsak koysak komşular şok olur arkadaşlar.
Aa tutamıyorlar. <laughs> Ya bundan alalım.
Tutamıyorlar bile, o kadar büyük. Almayalım da ses. Gerçekten bunu sabitleyemeyiz.
Tutamıyorlar.
Bak aşağıdan tutmuş gariban kadın ya. Vallahi bacağı kadar kadın ya.
<laughs>
Bu...
Aa!
Çocukların oyuncak almış.
Kargo! Kargo!
Merak ettim.
Kargo açmaya bayılırız.
Çok güzel kargo.
Aynen öyle. Oy.
Oo.
Benim arabam kadar. <laughs> Gerçekten.
Nasıl ç- Aa!
Bu nasıl güzel bir şey ya.
En sevdiğim.
Normalde küçükleri olur ya da siz. Bu büyüğü, devi.
Aa!
Bir de sen de istiyorsan sana da bir tane alalım bundan.
Ben de istiyorum ya. Of ya.
Gidersin evine buradan arkadaşlar artık.
Küçükken keşke olsaydı anaokuluna böyle gitseydim.
Ana Ana vallahi böyle gitseydim diyor ya.
Aklınız böyle mi gidecektiniz?
Çok iyi değil mi arkadaşlar?
<laughs> Oo.
Mükemmel bu arada. <gasps> Mentos.
Mentos.
Bu kadar.
Kolası olsa da patlatsak.
Evet, aynısını düşünüyorum. Bu kadar Mentos'u kola döksek diye düşünüyorum.
<laughs> Aa senin ayında.
Ay çok tatlı aynısı.
Aynısı.
Hem de bu benimki de kocaman.
Taşıyamıyor Dila, çıkartamıyor bak.
Taşıyamıyorum. Ben de ta- ben de taşıyamıyorum ki bu arada arkadaşlar.
Aa pes etti.
Gerçekten pes etti ve kalsın en iyisi orada dedi.
<laughs> Satın alacaktı alamadı.
Taşıyamıyorum dedi. Oo!
Aa ne oldu öyle? Aa bu ne?
Crocs'lar var ya, yazın giyeriz. Bu kadar.
Neden böyle bir şey var?
Bebekleri taşıyorlar resmen onda.
Aa çok iyiymiş.
Çok güzel ama her şey büyük. Wow.
Aa.
Kinder sürpriz yumurta arkadaşlar.
<laughs>
Bebek açtı. Hediyesi de kocaman.
Aa.
Bir şey çıktı.
Ne çıkıyor içinden? Aa, Dila.
Wow. O arabanın küçüğü çıktı arkadaşlar.
Bundan varsa bana al bir tane hediye.
Bir, bundan mı? Aynısından mısınız?
Aynen.
Tamam. Aa, fermuarlı olsa gösterirdim arkadaşlar.
Ne bu?
Fermuar şu kadar ya. Bu da fermuar.
Evet.
Ama bu normalde açacak galiba. O yüzden kullanılıyor.
Aa, anladım.
Yani bu kadar fermuar. Kızcağız bir şey diyor, bir şey diyor. Ne diyor? Hadi göster bize.
Anlayamadım. Çorabım nerede diyor. Aa çorabı nerede?
Çorabı orada.
Aa!
Çekmecede.
<laughs> Çok büyük çekmece.
Tırmanıp alır artık arkadaşlar. Aman. Şu aşağıdaki benim içtiğim, yukarıdaki de dış sesin içtiği arkadaşlar.
İçecek. Oo ne kadar büyük o. Aa el, elden daha büyük.
Pi, fişne suyu şurada. Şu kadar tutuyor ya arkadaşlar.
Bu ne ya?
Bundan daha büyük. Yani şu kadar falan var büyük ihtimalle.
Bu ne ya? Bu da neydi bu?
Oo, fit get, fit.
Hafif gel.
Çok iyi değil mi?
Hepsine basıyor bak.
Evet, evet, evet.
Rahatladım. Hah.
Kendileri yapmışlar bu arada. Biz de yapabiliriz.
Bas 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 kadın bas.
Çok güzel.
Hepsine bas.
Bas kadın, bas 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 bas, hepsine bas.
Bir tane bile bırakma.
Tık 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 tık. Hepsi çok güzel.
Aa, çok iyi.
Rahatladık vallahi. Geldi gitti.
Çok iyi. Çok iyi.
Ay aman.
Heh. Aa, gözünden bir şey çıkaracak galiba.
Hayır. Bu kadın kim? Bu kadın ne?
Gözünden bir şey çıkaracak. Aa, yok bardak çıktı.
Aa, bir fincan çayın mı kahvenin mi hatırı olur diyorlar.
<laughs> Aa, gözünden bir şey çıkaracak zannettim.
O fincan bu arkadaşlar işte. Bir fincan kahvenin. Ay kinetik kum kutusu mu?
Oo. Hii.
Kocaman, bana da gönder.
Aa.
Ve özel karışım yapıyorlar.
Rengarenk.
Aman yarabbim.
Rengarenk.
Rengarenk, rengarenk. Çok güzel.
<laughs> Ne anlamadım, bu ne?
Ay köp köpek oyuncağı. Bak şimdi köpek istiyor.
Heh.
Ver onu, ver onu, ver onu diye verdim.
Aa, but şeklinde.
But şeklinde bak. Bu kadar bak. Bu kadar. Bu kadar.
Tamam durdum, durdum.
Dur.
Bir soru soracağım.
Dur. Sor.
Köpek sizce bunu parçalar mı, parçalamaz mı?
Aa, güzel soru.
Parçalarsa
Ya siz bu sorular çok kaliteli bulmuyorum bu soruları.
bence çok kaliteli.
Hadi söyleyin. Parçalar.
Parçalayacak mı, parçalamayacak mı?
Bence parçalamayacak. Hadi bakalım.
Tamam, ben parçalayacak diyorum.
Hadi o zaman başlatıyorum.
Benimle aynı fikrinde olanlar aşağı yazsın.
Yazın arkadaşlar. Hadi bakalım geldi.
Hadi tamam.
Bak.
Dış ses mi Dila Kent mi?
Hadi. Hadi parçalıyor mu?
Hadi. Hadi. Kaza.
Hayır.
Parçala.
Hayır ya.
Köpek ya.
Parçaladı. <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar yine yenildik ya.
Dur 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 bir tane daha.
Hayır, hayır durdurmayacağım.
Hayır dur dur. Bir kere dur dur.
Durdurmayacağım. Bana ne?
Düşürecek mi düşürmeyecek mi?
Bana ne? Laptop benim önümde.
Devir devirecek mi?
Bana ne? <laughs> Bana ne? Dev Cenga, bana ne?
Aa, devir devir devirmedi.
<laughs> Devir, devir, devirmedi. Çok iyi.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar nasıl durdurmadı bak. İpek.
Aa.
Lütfen koltuk altına alır be.
Bu çocuk bunu içebilecek mi içebilecek?
Koltuk altına alır lütfen.
İçecek mi?
Vallahi yok. İğrenç ya. Kusacağım şimdi arkadaşlar ya.
<laughs> İçebilecek mi içemeyecek mi?
Ne? İçecek, içecek, içecek.
İçecek mi? Ah ay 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 ay.
Ben kusacağım. İçti mi?
Ay.
İçti.
Aa içti.
İçti. Bravo. Ö, vallahi ben kusacaktım onun yerine vallahi arkadaşlar.
Ee, aa kusuyor. <laughs>
Oo. Bu kalemin bitene kadar sana kalemi oluyor.
Çok iyi.
Almak yok derler ya arkadaşlar, bu kalem.
Şey soracağım zannettim. Bu kalemi kim yaptı? Dış ses mi Dila mı?
Ne alakası var?
<laughs> Şaka yapıyorum tamam.
Ne alakası var dostum?
Ah kardan adam. Nasıl?
Kardan adam yapalım. Burnuna havuç takalım. Bu havucu nereden bulacağız peki arkadaşlar?
<laughs>
Wow, makyaj şeyi böyle yaparsınız ya arkadaşlar.
Evet.
Siz yapmazsınız, ben de yapmam.
Ne o?
Çünkü makyaj yapmayı sevmiyorum.
Neden öyle bir şey var?
Böyle dağıtıyor fondöteni. Ben kullanmıyorum arkadaşlar.
Ha.
Çok makyaj yapmayı sevmediğim için.
Tamam. Ne bu?
Oo, bu tam senlik. Oyun konsolu. Hem de dev, koca.
Ha. Şimdi fark ettim.
Böyle tutmuyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Böyle yapıyorsunuz. Ne bu?
Aa, bu ne? Aa, tuvalette bu adam.
Tuvalet kağıdı. Dev tuvalet kağıdı yani.
<laughs> Herkesin bir şey varsa benim de büyük tuvalet kağıdım var diyor.
Son nokta. Evet arkadaşlar, gerçekten. Büyük bal kabağı.
Bu ne?
Şimdi bal kabağından çorba yaparlar, tatlı yaparlar, başka ne yaparlar bilmiyorum ama bundan tüm mahalleye yeter arkadaşlar.
Ha. Evet. Aa. Bu nasıl bir şey ya?
Tüm mahalle bunu doyabilir yani.
Aa, bu?
Oy, kocaman havuz oyuncağı havuzu kaplamış ama çok iyi değil mi?
Aa. Aa. Havuz kaplamış.
Havuz yok. Havuz oyuncağını koyuyorsun, havuz yok arkadaşlar.
Çok iyiymiş. Beğendim.
Bunun üstünde yatıyoruz biz biliyorsunuz. Bunun üstünde yatılmaz mı?
Oo.
üç beş kişi yatılır bu arada.
Bu ne?
Dev tuvalet kağıdı var da dev tuvalet yok mu?
Aa! Şaka mı?
Çok iyi değil mi?
<laughs> Mükemmel.
<laughs> Dev pasta. Wow.
Dev düğün pastası.
Düğün, evet aynen wedding cake diyor ama bu keki nasıl hiçbir fikrim yok.
Ha. E nasıl kesecek onu?
Herhalde kılıçla falan kesecekler arkadaşlar.
<laughs>
Gelin damat herhalde iki metre boyunda. Aşırı hızlı geçti. Aşırı güzel ve büyük bir videoydu. Sizleri çok seviyorum. Beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kocaman da öptüm. Bay bay.